Bennmiros. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Ee, Roblox'a hmm, nasıl klasik tişörtlerde güzel yüz tamamlanır, onu yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar özelleştire isterseniz şu bacaklar varsa onlardan yapabilirsiniz. Kafa vücuda gelelim. Evet arkadaşlar, sol bacaklara gelip bu bacağı seçiyoruz. Bacağı. Diğer bacak da aynısı olacaktır. Ya neyse. Sağ bacaklara geçelim. Bunun da aynısı. Evet arkadaşlar, böyle oldu bacaklarımız. Ondan sonra arkadaşlar no, sonracığıma şimdi sonracığıma çıkartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz biz. Oluyor mu? Yok. Da neyse. Evet arkadaşlar, altımıza bunu giyiyoruz. Klasik gömleklere girip bunu giyiyorduk ya. Arkadaşlar o bende yok. O yüzden neyse. Klasik tişörtlere girelim. Aa, çıkmadı. O çıkacaktı ya. Üf. Emin çok safsınız ya. Nasıl kıyafet üretiliyor ya? Arkadaşlar. Kandırıldım. Şaka ya. Üf, arkadaşlar. Ben nefret ettim. Neyse. Arkadaşlar, her gördüğünüzü yapmayın demek ki artık. Of ya, neyse. Neyse. Oh. Sağ bacakta arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hmm, e, neydi la? Aa, yakıştı mı? Aa, yakıştı. Tam dermiş. E tabii de hayır. Hayır. Bu ne ya? Benim şu yapacağım. Arkadaşlar her gördüğünüz yanmayın. Öf arkadaşlar, kandırıldık. Neyse. Bay bay. Öf. Neyse. Bay bay.